Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Otobüs Simulator Ultimate'de arkadaşlar yeni bölümle birlikteyiz. Paramızı biriktirdik. Şimdi Yalova'dan yeni bir şirket açacağız. Yalova'ya doğru yolculuk yapacağız arkadaşlar. Görevimiz zaten Yalova'ydı. Sırayla gitmek istiyorum. Ülkeyi seçtim. Türkiye olsun. Diğer şehirleri oynarsak daha sonra açarız. Şimdi şehri seçtik. En ucuz hangisi? Yalova. Sırayla eğer oynarsak arkadaşlar sırayla gitmeyi düşünüyorum. Hemen Yalova'dan yüz elli T L karşılığında, yüz elli nokta sekiz T L karşılığında ofisi açıyorum. Yolcu kapasitesi otuz bir, park yeri birmiş. Şimdilik şu bu araçta yeterli. Buradan arkadaşlar e, ne alabiliyoruz? Kahve, Yüksel, Tekirdağ. Buradan kahve veya V C varmış. Onun haricinde başka bir şey yokmuş şu anda. Ofisi açtım arkadaşlar. Tuvalet kafe niye yok? Demek bu güzergahta şu an yok. Daha fazla gelişmesi gerekiyormuş. Ofis aç dedim. Ofisimizi Yalova'da açtık arkadaşlar. Güzel. Yükseltince ne oluyor? Yükselt diyesek e, kapasite yükseliyormuş. Aynen. elli bir oldu. beş araçlık araç oldu ve tuvalet olmuş. Güzel güzel. Şimdilik dursun. Ofisi açtık. Tamam, buradan çıkalım. Seferlere gelelim. Hemen Yalova'da yolculuğumuza devam edelim arkadaşlar. Yalova'yı seçtim burada. Evet, Yalova'yı seçtim. Tamam. Sefer oluştur. Yalova'yı seçtik. Niye oluşturmuyor? Ha, Yalova'dan nereye gideceğiz? Tekirdağ'dan Yalova'ya mı? Kocaeli'den Yalova mı yapalım? Yalova'dan Kocaeli mi? Tekirdağ mı? Çok kısa olur mu acaba? Yalova, Kocaeli. Bir deneyelim. Yalova'dan Kocaeli'ye gidelim. yetmiş sekiz kilometre mi? Çok kısa. Çok kısa. Buradan Yalova'dan biz Tekirdağ'a gidelim arkadaşlar. Önce Kocaeli, sonra e, Tekirdağ yapalım. Ya da Kocaeli silersek direkt buradan karşıya geçebiliriz. yüz doksan üç kilometrelik bir mesafesi varmış Yalova Tekirdağ arasında. Onayla dedim. Tamam, benim şirket sahibi. Buradan şimdi arkadaşlar e, ikram seçecektik demiştiniz ama ikramı nereden seçiyoruz? Ben onu hala bulamadım. Biraz daha inceleyeceğim. Şu an yolcu kapı yolcuları alıyoruz. Oo, Yalova'dan Siirt'e de yolcu almışız. beş tane araçlık yer açtık herhalde. Yalova Siirt yeri gözüküyor burada. Satılan bilet otuz. Bu hazırmış. Diğer şirketler. Onu geç. Başla dedim ama şey almadı. İkram. İkramı nereden alıyoruz arkadaşlar? Tekrar başla dersem sefere başlar mı? Yoksa garajdan mı alıyoruz ikram? Başla dedim. Bakalım. Yine almamış olabiliriz. Yine almamış olabiliriz. İkrama bakalım şimdi.
Evet, perona geldik. İkram falan alma yerimiz nerede? Yok. Şu aracı bir çalıştıralım. En kısa zamanda aracı da yenileyeceğiz mecburen. Şimdi nereden alıyoruz? Bizim peron nerede? Şu şuradan bir girelim abi. Şurası benim bölgem olması lazım. Yavaş, sakin. Yaklaş, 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 yaklaş. Sağ yap, sağ yap, dur.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamam.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Açalım bagajı. Açtık.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ön kapıyı açtık. İkramı nereden alıyoruz? Buradan değil. Atla dedim. İkramı daha önce alacaktık büyük ihtimalle yine. İkram almamışız yine. Yolcular biraz sıkıntı yaşayacağız büyük ihtimalle. Otobüs yolcuları otuz.
Rota oluşturuldu.
Tekirdağ yolcusu kalmasın. Onayla dedik. Yok. Alamadık. İkram alamadık. Şuradan mı alıyoruz? Hayır. Burada zaten memnuniyetler gözüküyor. Yine bugün e, ikramsız devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kapılar kapansın. Yolcular hazır. Çalıştır. Al geriye. Hadi bakalım. Hemen mesajımızı yayınlayalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız
yüz doksan iki kilometrelik yolculuğumuz kısa sürecek.
sola dönün.
Sola dönelim. Döndü.
Düz devam edin.
Evet, navigasyon da güzel. Güzel yönlendiriyor. Şöyle içeriden bakalım arabamıza. Evet. Evet, navigasyon şu sol tarafta var ama gözükmüyor arkadaş. Tam görünmüyor şu anda. Şuradaki kutucuk, şuradaki kutucuk onu kapatıyor. Tam net değil. Yani şu üst tarafta, şu direksiyonun sağ üst tarafında daha iyi bir yerde konuşlandırılabilirdi.
Evet, burada yol çalışması var. Yol daralmış. Benzinimiz ne durumda? Benzinimiz kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta durduk. Benzinimiz göstermiyor mu? Ben mi görmüyorum? Şöyle etrafa bir bakıyorum. Benzin yeşil yandı. Gidelim. Benzin göstergesini şu an göz görmüyorum. Evet. Aynen. Bir benzin. Oradan içeri girilir mi? Yol benim. Bekleyeceksin. Adam yandan bana çarptı ya. Yol benim. Benzinciye iki kırk yedi mi? Şu benzin, şu fiyatlara bakın. Bu ne zaman güncellenmiş bu? Biraz geri geleyim. Sakin. iki kırk yedi yazıyordu. Devam et. İmkansız. Şurası yanıp sönüyor. Şuraya bir girelim. Neden yanıp sönüyor burası? Şuraya bir girelim bakalım.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Daha yeni gelmiştik ya.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yok yok. Yok yok. Bitti bitti. Hareket saati gelmiştir.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
İnmeyin inmeyin haydi.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bindiniz mi? Aferin. Binin binin binin. Bitti bitti haydi.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Doldur doldur doldur. Kapat. Kapat kaptan, gidelim hadi. Çalıştır. Al geri. Benzin almayacağım. Yakıtım yeter herhalde. Yakıt göstergesi şu an yok. Şuradan giriyorum. Saldırdık. Hop. Aracımız iyi gidiyor. Kargo oyunu oynadıktan sonra arkadaşlar bu araç çok hızlı geliyor şu anda bana. Kargo oyunu da çok ağır araçlar. Çok yavaş gidiyorlar. Evet, sağa döneceğiz buradan. Sinyali verelim. Benzin göstergesini de arkadaşlar şu alttaki yeşil çizgi, unutmuşum onu.
Sağa dönün.
Biraz oldu oynamayalı. Yeşil çizgi. Oradan. Lan indirme beni arabadan. Beni arabadan indirme. Şuradan arabaya mı çarpılır? Yeşil çizgi, daha mazotumuz varmış. Dolu neredeyse. Daha yüzde sekseni var. Bu götürür bizi yüz elli üç kilometre.
yüzde doksan altılık açlık var. yüzde yüz memnuniyet. Tamam, güzel. Devam edelim. Düz bir yolumuz var. Şu ışıklarımızı yakalım. Nerede bizim farlarımız? Uzunları yakmayalım da şöyle kısaları yakalım. Şu ayarlardan mı alacaktık acaba? Şu ayarlardan mı ikram alacaktık? Olabilir. Sefere çıkmadan şu ayarlardan şuradan ikram alacaktık diye hatırlıyorum. Bakacağız. Bir dahakine unutmazsam şu ayarlardan bakacağım ona. Büyük ihtimalle şu ayarlardan bakılıyordu ama yüz otuz yedi kilometre. Mesafe kısa zaten. Mola verdik. İkrama gerek yok. yüzde doksan üç iyi bir oran. Şu otobüse bak. Şundan bir tane alabilirsek iyi ya. Bizim otobüsümüz biraz küçük. Köprüyü geçiyoruz. İstanbul Köprü. Köprüyü geçtik. Hangi köprüden geçiyoruz acaba? Ücretli ödemedik. Ücretsizden geçiyoruz herhalde. yüz sekiz kilometre hızla Tekirdağ'a doğru gidiyoruz. yüz yirmi yedi kilometre yolumuz kaldı. Polis. Bak o hızla sol şeritten gidilmez. Polis. Yani ben nereden sollayacağım? Şöyle sinyali verdik. Sol şeride geçtim. yüz on üç kilometre hızla gidiyoruz. Solladıktan sonra geç şahıs şeride. Biz otobüsüz ağır vasıtayız. Şöyle emniyet şeridinin yanındaki sağ şeride geçtik. Tamam, bizim şeridimiz burası. yüz on altı kilometre kaldı. Bu yolculuğu da tamamlayalım. Ondan sonra yeni yerler açabiliriz. Şuradan hızı biraz keselim. Sağdan gireceğiz. Oradan zaten gidiş yok. Sağdan girdik. Bariyerlere çarpma. Güzel. Yavaşla biraz. Yavaşla. Bu virajlar sıkıntılı. Güzel. Rampa yukarı gidiyoruz. Rampa yukarı biraz zorlandı. Aferin. Geçin sağ şeride. Açın yolu. Güzel. yüz yedi kilometre kaldı. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. yüzde seksen dörtlük memnuniyet oranı var. Açlık oranı var. Memnuniyet yüzde yüz.
Atatürk Havaalanı'ndan yanından geçiyormuşuz. doksan altı kilometre kaldı. Yakıtımız yeter. Müzik yeri koymuşlar ama müzikler arkadaşlar normal radyo müzikleri, yani telifli olabilir, o yüzden açmıyorum. Aç, çekilin yoldan, çekilin yoldan. Soldaki mecburen sağdan geçeceğiz. Jip yolu kapatmış, sol şeritten gidiyor. Şöyle sağ şeritten sollamayalım, düz devam edelim. altmış altı kilometre kaldı. Şimdi düz mü gidiyoruz? Düz gideceğiz herhalde. Buradan değil yol. Yavaşladım ama dedim herhalde sağdan mı? Hayır, daha ileriden.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım. Tamam. Sinyali verdik. Yavaşladık. Yavaşladık. Onlar ikisi yine aynı yan yana gidiyorlar. Arkadaş gibi sohbet ediyor herhalde yolda. Ya abi şu virajların dönmesi çok sıkıntılı. Şu virajların dönmesi çok sıkıntılı. yüzde ikilik bir kayıp yaşadık memnuniyette. Az bir şey kaldı. kırk yedi kilometre. İyi durumdayız. Aslında bir mola daha versem yüzde yüz yaparız onu. Gerek yok. yüzde doksan sekiz iyidir. Biraz acıkmaya başladılar bunlar. kırk kilometre dayanırlar herhalde. Hadi bakalım. Yollar sakin. Normalde yollar bu kadar sakin olmaması lazım. Gerçi akşam saatleri belki sakin olabilir. Son otuz üç kilometre Yalova Tekirdağ istikametinde giden otobüsümüz yerine ulaşmak üzeredir.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Kornada satın alamıyor muyuz acaba? Kornada satın alsak harika olur. Kornayı sevmedim. Yağmur başladı.
Arabamızda multimedya yok, klima yok. Yavaş. Az daha çarpıyordum ha. Az daha çarpıyordum. altı kilometre perona geldik zaten. Nerede yerimiz? Direkt karşıda. Otobüs terminali. Aynen. Sakin. Bak bak şunun yaptığına bak. Şunun yaptığına bak bak. Şunun yaptığına bak.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Açtık bagajı.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Ön kapıyı da açtık. Evet, gelsin paralar.
Esenlikler dileriz.
bin beş yüz bir. yüz yirmi dört gider. Kalan para bin üç yüz yetmiş yedi. beş yıldızı da aldık. Buradan üç bin dört yüz kırk dört T L'de geldi arkadaşlar. Güzel. Bakalım nereye açabiliyoruz şimdi. Paramız var aslında. İkinci yere de açabiliriz. Görevlerden biri tamamlanmış. Hemen görevin parasını da alalım. Ödülü aldık. Buradan video izleyerek üç bin üç yüz para da alabiliyoruz. Buradan bilet sat. elli bilet satarsak de sekiz bin üç yüz parayı veriyor. Burada bayağı görevler varmış. Sefer tamamla, şoför işe al, şoför işe yolla, video izle. Bayağı görevler varmış arkadaşlar. Bir sonraki bölümde seferler dediğimde bir sefer daha açalım. Ofis açabiliyor muyuz başka? Aynen. E, Adıyaman. Yalova Adıyaman açılmış mı? Bir saniye. Seferler dedim. Adıyaman Siirt gözüküyor. Bende açılmış. Adıyaman açılmış. Adıyaman'a yani nereden gidelim? Yalova'dan Adıyaman'a bir sonraki bölümde gidebiliriz ama bin doksan beş kilometre mesafesi var arkadaşlar. Biz buradan daha yakın bir yerden e, bir ofis açalım en iyisi. Şuralardan ortaya doğru Konya'lardan daha yakınlardan bir yerden ofis açmamız lazım. Çünkü çok uzak mesafe bin doksan beş kilometre. Hemen bakalım nereden ofis açabiliyoruz. Sırayla hepsini açacağız. Ülkeyi seçtik. Ülkeyi seçelim hemen. Türkiye. Şehri seçelim. Afyonkarahisar'ı seçelim mesela. yüz elli iki K istiyormuş ona. Afyonkarahisar'a gideriz. Kirala dedim.
Ofisi açtık. Tamam. yüz elli iki K ofise, tuvalet, kafe. Ofisi açtıktan sonra onu yükseltiriz. Ofisi açtık. Gelelim seferlere. Afyonkarahisar ikinci bölümdü. Daha mı yakın? Evet. Şuradan daha yakınmış. Afyon'dan Adıyaman'a da gidebiliriz aslında. Ne kadar mesafesi varmış? sekiz yüz doksan kilometre uzak. Şöyle yapalım. Adıyaman'ı kaldıralım. Burası üç yüz on iki kilometre. Kocaeli Afyonkarahisar yapabiliriz bir sonraki bölümde arkadaşlar. Sizden beğeni, istek gelirse e, otobüs simülatör oyununa devam edeceğim. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.